Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anime incelemesi yapacağım. İlk yapacağım anime incelemesi City Hunter serisi. Bazılarınız bilebilir, bazılarınız bilmeyebilir. Kendi çapımda inceleyeceğim ve puanlayacağım. İzleyip bitirdim tüm serisini. Tabii filmler ve ovalar dahil. City Hunter serisi Tsukasa Hojo tarafından yazılan bir manga serisidir. Seri bin dokuz yüz seksen beşten doksan bire kadar Shueisha'nın Weekly Shonen Jump dergisinde yayınlandı. Hikaye süpürücü Ryo Saeba ve Kaori Makimura'nın korumalık özel dedektiflik işlerini anlatmaktadır. Manganın yanı sıra Sunrise tarafından hazırlanan dört anime serisi, üç televizyon gösterisi, iki O V A serisi ve bir anime filmi de bulunmaktadır. Ayrıca Jackie Chan, Jackie Chan'in rol aldığı bir Hong Kong filmi ile Kore televizyon dizisi yayınlanmıştır. Tabii ben tüm serisini izlediğim için yani ilk üç sezondu, gerisi yani tabii devam serisi de vardı. dört sezon sayılabilir. Giriş, gelişme, sonuç gibi. Ee, hikayeye Ryo Saeba ve Makimura ile başlıyor. Yani Kaori'nin abisiyle hikaye başlıyor. Abisi birkaç bölüm hikayeye dahil, yani ilk birkaç bölüm. Ondan sonrasını e, yani ilk üç dört bölümden sonrası yaşanan bir olaydan sonra abisi ölüyor. Abisinin yerine Kaori geliyor. Kaori biraz daha e, erkeksi bir karakter olduğu için e, bazen Ryo'nun yaptığı hareketleri hoş karşılamıyor. Ryo'nun e, Ryo aslında ciddi olsa da genel olarak biraz komik bir karakter. Biraz kadın düşkünü. Yani Mokkori manyağı. Mokkori manyağı. İzleyince göreceksiniz Mokkori'nin ne demek olduğunu. Aslında aralarında aşk da var gibi yani hissediyoruz yani bunu. İleriki bölümlerde biraz daha çok hissediyoruz ama göstermiyorlar yani. Zaten romantizm tagı olmadığı için genellikle komedi ve işte aksiyon üzerine. Ee, her bölüm farklı hikayeler geliyor. Yani nasıl bir bölüm hikaye, bir bölümlük hikayeler ya da iki bölümlük hikayeler ya da üç bölümlük hikayeler. Böyle yan hikayeler ve onun üzerine ana hikaye işliyor yani. Yani böyle bir bölümlük hikayeler geliyor. İki bölümlük hikayeler de arada da işte ana hikayeye değiniyorlar. Ee, genel olarak e, Ryo Saeba kadınlara hizmet ediyor. Nedenini zaten izleyince anlayacaksınız.
Ama şunu söyleyebilirim. Keşke romantizm de olsaydı. Çünkü bunun bir devam serisi var. Yani City Hunter'ın devamı sayılabilecek bir seri. Orayı izleyince yani onun da yorumunu yapacağım. Göreceksiniz. Üzücü bir olay yani. Şunu söyleyebilirim. Yeri gelince nedir adı komiklik olabiliyor. Yeri gelince nedir adı yaptığı şeyler tabi bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir ama bence yani gelen o karakterlerin yaş-, hani yaşanan olay sonucu o stresi, o korkusunu atlatmasını sağlıyor. Yaptığı şeyler yani komiklikler, işte o çılgınlıklar. Tabii Kaori'nin de balyozunu unutmamak lazım. Böyle çılgın şeyler yaptığında hemen Kaori'nin balyozunu yiyor. Şunu söyleyebilirim. İkisi çok iyi bir çift. Yani tabii yan karakterleri de unutmamak lazım. Yani gelen böyle yani iki bölümlük de olsa, bir bölümlük de iki olsa yan karakterlerimiz boş değil yani. Altı boş karakterler değil yani. Az çok hikayelerine değiniliyor. Hmm, daha ne söyleyebilirim? Tabii e, azılı düşmanlar var. İşte nedir? Ee, örneğin yani azılı düşman dediğim genellikle yan hikayelerle gelen karakterler. Yani iki bölüm sonra çıkıp gidiyorlar ya da bir bölüm hikaye sonra çıkıyorlar. Onun haricinde yani hem rakibi hem de azılı düşmanı olan Umibozu. Bu da bir e, seri katil, şehir avcısı da diyebiliriz yani. Ya şehir avcısı değil de yani bunun rakibi, bu da dedektiflik işleriyle uğraşan bir adam. Tabii ne kadar ezeli düşman olsalar da rakip görünseler de aslında birbirlerine yani dost gibiler, yani arkadaş gibiler belli etmeseler bile. Tabii ilk baş, başta bahsettiğim gibi Kaori Makimura'nın abisi Hideyuki Makimura. Bu da aslında birkaç bölüm daha işlenseydi yani güzel olurdu. Çünkü yani kısacık bir sürede bile görsek karakteri nasıl bir insan olduğunu anlıyoruz yani. Onun haricinde polis karakolundan Saeko Nogami. Buna gelirsek bu da işte güzelliğini kullanarak yani zor işlerde, yardım gereken işlerde, polisin yapamayacağı işlerde yani ya da çok başı sıkıştığında, yardıma ihtiyaç olduğunda Ryo Saeba'dan güzelliğini kullanarak e, iş yapmasını istiyor. Tabii yani güzelliğini kullanıyor ama e, genellikle Ryo'nun eli boş kalıyor. Yani Ryo hep No, Sayako Nogami tarafından kandırılıyor yani. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde e, aralarında filmlerinden beğendiğim bir tane filmi var. Yani hepsini izledim. Seriler güzeldi. Yani dört seri boyunca serinin hepsi güzeldi. Yani su gibi geçti yani. Hoşuma giden serilerdi. Onun haricinde filmlerinden Ya ben hepsini film olarak sayıyorum çünkü izlediğim sitede O V A ya da ayrıyeten başka bir şey yapmıyordu. Hepsi film olarak görüktüğü için ben film olarak izledim. altı tane seriydi. Yani dört seri haricinde altı seri daha vardı film gibi. Bir tanesi böyle biraz daha yani geçtiği ortam biraz da günümüz çevresine benziyordu. Yani çizimler falan, hani nasıl söylesem teknoloji olarak yani günümüzde geçiyormuş gibi. Bir tane filmi vardı beğendiğim aralarından, onu söyleyeyim. City Hunter Goodbye My Sweetheart. Bu filmi bir saat otuz dakika. Konu olarak Emi Makaze uzun zaman önce kaybolan kardeşinin bulunması için City Hunter'dan yardım ister. Ryo ilk kez bir bayandan gelen iş teklifini geri çevirir. İşi Kaori kabul eder. Ne de olsa uzun zamandır gelen tek iş bu, budur. Takma adı profesör olan eski bir asker havaalanından giriş yapar. Saeko bütün yeteneğini kullanır ama profesörü elinden kaçırır. Ancak toplamış olduğu istihbaratlar sayesinde profesörün ne planladığı az da olsa tahmin eder. Tokyo büyük bir tehlike altındadır ve yardım istenebilecek tek kişi vardır: Ryo Saeba. Konusu da güzel, ortamı da güzel. Yani bir saat otuz dakika eğlenerek, zevk alarak, yeri gelince gülerek, yeri gelince üzülerek, yeri gelince e, heyecanlanarak, yani hem o aksiyon hem o komedi hem de nedir adı animenin havası çok güzel bir e, anime filmiydi yani. Aralarından en çok beğendiğim filmi buydu. Onun haricinde dört sezonunda severek izledim yani. İzlemenizi tavsiye ederim. My Anime List'e baktığımda yani ilk sezonu gördüm. yedi virgül dokuzdu yani puan ortalaması. Onun haricinde bakalım neler yazmışlar. iki bin on altı yılına kadar City Hunter manga serisi dünya çapında elli milyonun üzerinde tankobon satmıştı. Buna ek olarak seri bin dokuz yüz seksen beş ve doksan bir yılları arasında Weekly Shonen Jump manga dergisinin tahmini, tahmini dokuz yüz milyon kopyasını da dağıtıldı. Seri Shonen Jump'ta yer alan on dokuzuncu en güçlü seri seçildi. T V Asahi tarafından düzenlenen iki bin beş yıl anketinde City Hunter televizyon izleyicileri tarafından onaylı, oylandığı gibi en popüler yüz animasyon dizisi arasında altmış altıncı seçildi. Bir televizyon Asahi Web anketi City Hunter'ı altmış beş, altmış beşinci sıraya koydu. Manga The Complete Guide Jason Thompson manga hikayesi, hikayelerini iyi anlatılmış ve eğlenceli olarak tanımladı. Mania nokta com için yazan Eduardo Chavez diziyi komik, seksi, aksiyon dolu ve bazen de sadece basit olarak tanımlıyor ve aksiyon ile komedinin karışımını övüyor. Anime Fringe'den Patrick King diziyi son zamanlarda yaşadığım entelektüel açıdan en uyarıcı kurgu parçası değil olarak nitelendirdi. Ancak okunması gereken bir patlama olarak nitelendirdi. Ayrıyeten Ryo ve Kaori karakterleri hayranlar arasında popüler olduğunu kanıtladı. Okuyucu tarafından oylanan Anime, Anime Grand Prix'inde Saeba Ryo bin dokuz yüz seksen sekizde en iyi erkek karakter bölümünde ikinci seçildi. Ancak daha sonraki üç yıl boyunca birinci sıraya yerleşti. bin dokuz yüz doksan ikide altıncı sırada seçildi. Kaori Makimura bin dokuz yüz seksen dokuzda sekizinci sıraya çıkmadan önce bin dokuz yüz seksen sekizde en iyi kadın karakter kategorisinde on beşinci seçildi. Daha sonra bin dokuz yüz doksan bir ve doksan ikide sırasıyla altıncı ve on birinci sıraya düşmeden önce bin dokuz yüz doksanda beşinci oldu. Popülaritesi ülkeler arasında hatta Nicky Larson olarak adlandırıldığı Fransa'ya kadar yükseldi ve sonunda Japonya'da Shinjuku Private Eyes ile birlikte prömiyeri yapılan kendi canlı aksiyon film uyarlamasını yaptı. Ayrıca Fransız filminin yönetmeni yıldızı Fransız filminde rol aldı. Shinjuku Private Eyes'in dağıtımı. Tabii ben böyle uzun, biraz karışık olabilir size göre, uzun uzadıya anlattım olabilir. Yani sevmeyebilirsiniz. Çünkü ilk defa yani inceleme videosu çekiyorum. Tabii kendi yorumumu yapacağım. A, yaptım arada. Hoşuma giden bir animeydi. Severek izledim. Yani sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Benim puanım on üzerinden genel, genel olarak puanlayacağım. Diğer anime inceleme, incelemelerim de öyle olacak. İlk animeme on üzerinden dokuz veriyorum. Tabii My Anime List'te yedi virgül dokuz vermişler. Yani neredeyse on yedi bin kişi oylamış. Ama bana göre on üzerinden dokuz. Yani çıktığı yol, çıktığı yani yayın tarihine çıktığı tarihe bakarsak yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılı o civarları yani yayına çıkış tarihi internetten baktım Wikipedia'dan. E, çizimler çok da beni rahatsız etmedi yani hikaye olsun yani ana hikayeyi boş bırakmamışlar yani. Hani yan hikayelerle ilerlerse bile anime ana hikayeye değiniyor yani. Zaten bundan sonraki devam serisinde daha da içeriye gireceğiz yani City Hunter'ın başlaması falan onun gibi hikayeler. Tabi bu sezon içinde yani City Hunter'ın en son sezonlarına doğru City Hunter'ın da hayat hikayesini öğreniyoruz. Tabi romantizm tagı da olsaydı güzel olurdu ama hikayeyi bozma ihtimali var mıdır? Olabilir. Ya da mangada da çok işlenmemiş olabilir. Ama işlense güzel olurdu. Çünkü yani iyi bir çift olabilirlerdi yani. Zaten bundan sonraki devam serisini inceleyince göreceksiniz.
Ne diyelim, güzel bir animeydi. İzlemenizi tavsiye ederim. Tabi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O sizin görüşünüz. Benim görüşüme göre on üzerinden dokuz. Bir sonraki anime incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tabi bir de unutmadan, yani videoyu kapatmadan şunu söyleyeyim. Aklıma gelmişken, yani bunu ilk başta söylemem lazımdı. Ryo Saeba'nın ünlü silahı Magnum üç yüz elli yedi Silvers'tır. Onu söylemeden geçemeyiz. Ne kadar nedir adı komik karakter olsa da, bazen böyle savsaklasa da, komik görükse de bize ciddileştiğinde, özellikle silahını çektiğinde yani çok güzel olaylar yaşanıyor yani. Onu unutmadan geçmeyelim. Bir de bunun devam serisi var. Onu çekmeyi düşünüyorum yani, onun incelemesini. Onu ona bakmadan önce ilk önce bunu izlemenizi istiyorum. Çünkü ona baktığınızda biraz spoiler olabilir yani. Onun için burada da spoiler vermiş olabilirim yani. Yani bunu sona ekledim. Artık yapacak bir şey yok yani. Aklıma gelmişken Kaori'nin çekici, City Hunter'ın Magnum üç yüz elli yedi Silvester'ı. Yani hiçbir silah değişmiyor neredeyse yani seri boyunca. Silahı çekince hiçbir şey engel olamıyor yani hiçbir şey karşısına çıkamıyor. Kaori'nin de öyle, çekicini çektikten sonra Ryo'nun kaçacak yeri yok yani. Çünkü Ryo biraz daha kadın düşkünü diyebiliriz. Mokkori manyağı yani. Mokkori'nin ne demek olduğunu göreceksiniz zaten, ilk başta da söylemiştim. Biraz da yani Kaori'de hassas bir kişiliği olduğu için ne kadar erkeksi de olsa hassas bir kişiliği var Kaori'nin. Yani diyeceklerim bu kadar şimdi. Görüşmek, görüşmek üzere.